Merhaba, The Çocuk Yayınlarından çıkan Kim Filini Kaybetti ile tanıştırıyoruz. Bu kitap üç yaş ve üzeri çocukların seviyesine uygun olarak hazırlanmıştır. Kitap, insanlarla hayvanların dostluğunu, hayvan sevgisini ve farklılıkları konu alıyor. Bir gün kasabanın ortasına çıka gelen yavru bir filin tüm kasaba halkını şaşırtması ve sonrasında kasaba halkı ile bu yavru filin dostluğu anlatılıyor öyküde. Başlarda filin kasabada olmasını ve hareketlerini şaşkınlıkla izleyen ve ne yapacaklarına karar veremeyen insanlar sonunda bu yavru fili anlamayı ve sevmeye başlarlar. Kasaba halkı yavru fili sirkten gelen adama teslim etmez. Fil ile artık dost olmuşlardır. Birlikte oyunlar oynar, mutlu bir şekilde bir arada yaşarlar. Üstelik artık yavru fil büyümüş ve kasaba halkının sayesinde bir de fil arkadaşı olmuştur. Artık yalnızlık çekmeyecektir. Birbirinden renkli çizimlerin yer aldığı, hayvan sevgisini merkeze alan, okura sirklerde hayvanların mutlu olmadığı konusunu hatırlatan, eğlenceli, heyecanlı, sevgi dolu ve şehirli bu hikayeyi okurken hayvanlarla insanların dostluğu üzerine ve farklı bir ortamdayken hissettiğimiz duygular üzerine konuşabilirsiniz.